Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu iki katlı evimi ben yeniden yaptım ama benzer şeyleri var. İki katlı evimizde Erva ile birlikte ee, bir tane hayat sürdüreceğiz. Yani sizinle birlikte bir şeyler yapacağız işte. Ee, o zaman hemen videomuza geçelim. Uzun zamandır video çekmiyorum. O zaman hemen videomuza geçelim. Çocuklara da alışveriş merkezinden şimdi geldik. Eve gidiyoruz. Ben size şimdi e, neydi, yemek hazırlayacağım. Siz hemen oturun.
Anne.
Efendim kızım.
Sen, sen yemek hazırlayana kadar biz oyun alanına gidebilir miyiz?
Ee, bir düşüneyim. Tamam o zaman siz oynayın. Ben hemen sizi e, çağırırım. Hadi siz gidin.
Tamam, yes.
Gel kardeşim gel, bunlarla oynayalım. Ben biraz yeşim çizeceğim. Slime oynayacağım falan.
Ben de bu oyundan oynayacağım.
Tamam. E, peki hangi karakterle oynamak istersin?
Hmm, bu köpek de.
Tamam al bakalım sen oyna, tamam mı? Hadi. Ay ben de şunlara yemek hazırlayayım. Ne hazırlasam ne hazırlasam. İki tane spagetti hazırlasam yeterli zaten. Her şeyi yiyorlar. Şunları alalım.
Anne bana spagetti ketçaplı yap.
Şunu. Tamam oğlum sana ben de ketçaplı istiyorum. Tamam o zaman ikinize de ketçaplı yaparım. Kızım sen bu tarafta otur, oğlum sen de bu tarafta oturursun. Şunu şöyle koyalım.
Anne telefonundan al, babamı arayabilir miyim? Babamdan şeker isteyeceğim de gelirken.
Tamam tamam susun susun bekleyin. Ay tavayı arıyordum. Tavayı da bodrumdan getirdim.
Anne.
Efendim.
Anne şey bir şey diyebilir miyim?
Efendim kızım.
Telefonundan al, babamı arayabilir miyim?
Ya dur kızım, üst katta telefon getiririm şimdi, bekle. Pişsin şunları. Heh, pişt pişt pişt. Oh be. Ketçap da katayım. Evet. Şimdi bir de e, çatal. Ay düştüm. Evet çocuklar hadi bakalım gelin artık.
Anne telefonunu verecektim bana, babamı arayacaktım.
Kızım tamam yemekten sonra üst kata çıkacağız. Vereceğim, üst kattaydı. Koş şunları hemen.
Tamam.
Hemen siz gidin, ben şeylerinizi toplarım. Bekleyin siz.
Tamam.
Hadi gel kardeşim oturayım. Ay sen bu tarafa oturuyorsun kardeşim.
Tamam.
Tamam. Ee, ay ben şunları toplayayım.
Abi.
Efendim kardeşim. Ay topladım.
Ya şimdi önüne bir tane haç.
Hadi hadi yemeklerinizi yiyin çocuklar, konuşursunuz sonra.
Hani senin haçlıkların vardı ya.
Evet.
Bir, ba, bir iki lira sana bana verir misin?
Ben oyun geçen hepsini harcadım o oyuncakları almak için. Deli değil mi? Ya, daha geçen gün harcadık. Evet çocuklar, daha geçen gün harcadınız ya. Her yerde bekleyin, ben sizin yemeklerinizi toplayayım. Daha sonra üst kata çıkalım, tamam mı?
Ben, ben şimdilik üst kata çıkacağım.
Bekleyin, şunları birlikte toplayalım. Şunu ocağa koyayım. Şunları da toplayalım. Hemen geldim. Evet, gelin bakalım canlarım. Şimdi aşağıdan alacağınız bir şey var mı? Üst kattayız bundan itibaren.
Ben oyuncağımı alacağım.
E, yukarıda oyuncaklarınız vardı ama.
Tamam o zaman ya.
Tamam.
Yukarıdakilerle oynayayım.
Tamam hadi gelin bakalım o zaman. Hemen üst kata çıkacağız. Çıkalım hemen. Çocuklar siz benim telefonumu istediniz ama kendi tabletleriniz var zaten.
Üf, tamam anne ya. Ama benim tabletimde de hat yok.
Ya var, köpüş de buraya gelmiş ya. Köpekçik hadi sen burada oyunla oyunu oyuncaklarınla hadi bakalım.
Ben de tab ben de bilgisayarımdan bilgisayarımdan babamı görüntülü arayacağım.
Ben, ben seninki, ay sen benimkiyle ayarsın. Ben şimdi sana vereyim. Hangisiyle oynayacaksın oğlum? Ben o e, iki olanla. Tamam al bakalım. Hadi gel kızım, sen seni de bırakayım odana. Al bakalım, ya da sen şurada oturabiliyorsun. Al bakalım tabletini, istiyorsan oyna. E, <coughs> şimdi ben sana şeyini getiriyorum, telefonumu. Sen babanı ararsın.
Tamam. Anne babamın numarasını açar mısın?
Tamam tamam bekle. Hadi bakalım. Ben hemen numarasını açayım. Heh, al bakalım. Dırın dırın.
Alo.
Alo efendim kızım.
Baba gelirken bana şeker alır mısın? Bir de çilekli süt alır mısın?
Ee, olur da çilekli süt olacağını sanmıyorum. O yüzden şeker alabilirim.
Tamam.
Tamam hadi bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bakalım kızım, sen şimdi oyna, tamam mı?
Tamam. Şeker şeker. Ben video çek.
Üf ya ben de biraz şurada oturayım bari dinleneyim ya. Vallahi bugün de çok yoruldum. Neyse dışarı çıkayım bir hava alayım yani.
Anne.
Efendim daha yeni oturdum.
Ya ben video çekeceğim, birazcık sessiz ol.
Tamam oğlum sen de sessiz ol tamam mı? Hadi bakalım hadi.
Of ya of, tabletimin şarjı bitti. Doldurduktan sonra oynayayım.
Tamam o zaman kızım ikiniz de tabletleri bırakın. Ee, biraz dışarıda oynayalım sonra tabletin şarjı dolunca oynarız.
Ben denize giyeceğim.
Hayır çocuklar ya deniz hava soğuk.
Lütfen anne.
Olmaz. Gel canım oğlum benim güzel oğlum. Hadi gel sen de kızım benim.
Ne oldu?
Hadi gel birazcık dışarıda oynayalım da. Kumdan kale yaptınız bak onlara bakın biraz.
Tamam ben de bir tane çubuk içecek yiyeyim ya. Evde yandım.
Tamam ben e, size dondurma vereyim. Al bu sana. Yedin. Al da bu sana. Ben de yiyeyim. İyi. Hadi bakalım tabletlerinizin şarjı dolmuştur. Anne daha yeni taktık. Ne tabletimizin şarjı dolmuştu ya dolmuştu ya. Üf. Tamam kızım ya. Ay tamam oğlum ya. Bağırma bağırma. İki saat sonra. Çocuklar ya babanız neden gelmedi? Ben bir arayayım durun.
Anne babam bana şeker almıştı.
Durun. Alo hayatım neden gelmedin? Alo hayatım ya geliyorum yoldayım. Tamam tamam hadi bay bay. Çocuklar babanız yoldaymış. Azıcık daha bekleyin hatta gelin biz aşağı inelim.
Anne ben birazcık yatağımda yatabilir miyim?
Çocuklar aşağı iniyoruz. Babanız gelmiş bir de şeker soruyorsun ya. Allah Allah. Öf. Öf ya öf. Birazcık televizyon izleyeyim. Tamam mı? Siz de oyun alanınızda oynayın biraz. Hadi gel ikimiz de evde oynayalım.
Tamam. Keşke biz o küçük evde uğraşaydık.
Bir şey olmaz. Hadi Dudu oynayalım hadi. Din don. Din don. Bir.
Babam geldi, babam geldi.
Ya kızım neden bağırıyorsun ya? Tamam gelmiş işte. Hadi gelecek misiniz?
Ben geleceğim.
Hadi gelin bakalım gel sen de oğlum. Canım oğlum benim. Sonra yatacağız tamam mı? Gece zaten.
Anne ya, sabahtan beri abime canım oğlum, canım oğlum diyorsun ya.
E tamam da senin gibi çok konuşmuyor. Sakince konuşuyor. Sen çok konuşuyorsun. Yeter ama. Başımı şişirdi sabahtan beri.
Ya tamam tamam ağlama canım kızım, hadi bakalım. Bizi kapıyı çalalım, adam şey oldu. Gel hayatım. Baba hani şeker nerede?
Evet baba.
Burada burada çocuklar, alın bakalım. Şimdi bunu yiyin, doğruca yatmaya, tamam mı? Hoş geldin hayatım.
Tamam, benim de çok uykum geldi.
Hadi gelin bakalım. Şimdi yatacağız, uyuyacağız, tamam mı? Hayatım sen elini yüzünü yıka şurada. Biz bekleyelim burada.
Anne.
Yıkadım hayatım.
Baba.
Efendim.
Ben bakın bana edebilir miyim?
Hayır ya, geç oldu artık saat. Hadi uyuyacağız.
Of.
Of. Hadi artık yatalım. Çocuklar şimdi ben size e, ayarlayacağım. Hayatım sen de e, şu anda üstümü, üstünü giyineceksin. Ben şunu giyineyim. Hı, tamamdır.
Anne.
Efendim kızım. Ben uyuyayım.
Ya.
Piş.
Abimin üstünü babam giydi şimdi bugün.
Ya ne alaka kızım, hadi gel bakalım oğlucuğum.
Baba baba.
Ya baban uyuyor, sussana kızım, yeter ama artık ya. Gel köpekçik. Kızım bak yeter, vallahi benim asabımı bozma, yeter ama ya. Yat sen de hadi. Şu kedini de çıkar.
Perdemi kapat.
Tamam kapatacağım zaten, merak etme. Al bakalım. Ben de uyuyayım şimdi. Hadi bakalım ben de uyuyayım. Her yerde karanlık, üstümü değiştirmeyeceğim. Rahatım şu anda, tacımı çıkartayım. Ya da takayım. Öf. Dur kalkayım ya. Takamadım. Şunları da şuraya koy. Hayatım neden kalktın? Yok yok kalkmadım. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gerçekten çok ihtiyacım var. Gerçekten size çok güzel emekler verip bu videoları çekmeye çalışıyoruz. Yarım saatimizi alıyor. En az bir saat, yarım saat alıyor. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gerçekten sizi çok seviyoruz. Ve de e, gerçekten bu aralar hiç video çekmiyorum. Ama söz olsun çok sürprizli bir video gelecek. Size söz veriyorum. Hadi bakalım. Bay bay. Görüşürüz. Evet arkadaşlar.